Bu düello meselesi nereden geliyor? 1306 tarihli bir krallık kararı var. Soylular arasında cinayet, ihanet, tecavüz gibi ağır suçların yargılanmasında bir sonuca varılamıyorsa son çare olarak düelloya başvurulur diye bir hüküm varmış. Tabii ki bu düello meselesi çok çok daha eski. Barbar dediğimiz yasalardan kaynaklanan şeyler, barbarik halkların geleneğinden kalma şeyler. Hani Hristiyanlık sonrasında da tabii ki devam ediyor. Çünkü köklü bir toplumsal kurum, kültürel kurum. Şuna benzetebilirsiniz. Güçlü kimse, kazanan kimse Tanrı onun yanındadır kafası. Bu hani Türklerde de vardır. Orta Asya bağlamında çok anlatılır kut inancı. Tanrı kutu kime verdiyse o galip gelir. O zaman yeryüzünde kim galipse demek ki Tanrı kutu ona vermiştir. İnanılan şey bu. Aynen böyle bir anlayıştan hareketle bir düello geleneği varmış çeşitli Germen kabileler arasında. Olayların geçtiği yer Normandiya. Normandiya da böyle hani Viking soylu, çeşitli barbar Germen kavimlerin falan çok çok karıştığı değişik bir bölgesi Fransa'nın. Öyle bir yer.